Merhabalar, 8-9 Ocak öğreti etkinliğine hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız? Nereden katılıyorsunuz? Mesleğiniz nedir?
İsmim Gizem, Bodrum'dan katılıyorum. Müteahhitlik şirketinde çalışıyorum, inşaat şirketinde.
Hı hı. Belgin Dal'ı nasıl tanıdınız? Nereden tanıdınız?
Belgin Dal'ı bir öğrencisinden tanıdım. Kendisi bana çalıştı. Daha sonra bazı şeylerin ters gitmeye başladığını fark ettim. Zaten o yüzden öğrencisiyle çalıştım.
Hı hı.
Daha sonra tesadüf karşıma Belgin Hoca'nın sarkaç öğreti etkinliğini gördüm. Onu aldım. Şimdi bir sene sonra da buradayım.
Buraya geldiniz.
Biyoenerji eğitimindeyim.
Evet. Sarkaç öğreti etkinliği aldığınızda bir şeyler değişti mi size?
Tabii ki de değişti.
Biraz kısa olarak anlatabilir misiniz bize?
Tabii bolluk ve bereket konusunda değişimler oldu. Bakış açım değişti. Daha olumlu, daha farklı baktım her şeye. O enerjiyi hissettim zaten.
Evet.
O yüzden daha da ilerletmek adına şu an buraya geldim.
Buraya geldiniz. Evet, 2 gün eğitim gördünüz. Öncesinde nasıldınız? Şimdi neler hissediyorsunuz? Sizin için dolu dolu geçti mi eğitim?
Tabii bayağı dolu dolu geçti. Çok güzel duygular hissettim. Tabii ki de hani sarkaçla bitmiyor.
Hı hı.
Eminim ki bu birinci modülle de bitmeyecek ve daha fazlası için neler mümkün.
Evet.
Yani dediğim gibi çok güzel geçti. Mutlaka herkesin mutlaka gelmesini diliyorum.
Uygulamalar yaptınız ve uygulama hani yapıldı size. Orada neler hissettiniz?
O enerji akışını baya baya hissediyoruz. Yani bütün o her yerde bir enerji geziyor yani o sıcaklık, o ısı. Onu yani hissediyoruz mutlaka ki.
Hissediyorsunuz. Son olarak Belgin Dal deyince ilk olarak aklınıza gelen şey nedir?
Sevgi ve şifa. <laughs>
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz aramıza diyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.